Evet sevgili dostlar, Baykus Avcısı kanalına tekrar hoş geldiniz. Yine sizlerle beraberim. Bugün karşınızda 3 seviye Japon zırhlısı olan Nassau ile beraber geldim. Oldukça etkili top atışlarına sahip ama tabii bir o kadar da yavaş ama zırhı çok kalın, güçlü bir gemi. Bakalım nasıl bir macerada ilerleyeceğiz. Hep birlikte şu anda dalıyoruz maceraya doğru. Tüm arkadaşlara başarılar diliyoruz ve haritamıza bakıyoruz. Evet, ne tarafa doğru gitsek? Şöyle gidiyoruz. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Karşı tarafta bir tane uçak gemimiz var. 4 tane zırhlı, 3 kruvazör, 4 muhrip. Oldukça çekişmeli geçecek bu maç. Evet, uçaklar gelmeye başladı şu anda. Takım arkadaşlarıma doğru saldırıya geçtiler. Hemen biz de uçak savar sektörünü açıyoruz. İkinci toplarımızı açıyoruz. Ve arkadaşlara selamımızı çakıyoruz. Gelin bakalım, ben hazırım. Artık ne olacaksa olsun. Demeye kalmadan zaten indirdiler. Benim atlama gerek de yokmuş. Evet, düşman da sağ taraftan doğru zaten hamle yapıyor. Şu anda görünen o. Geliyorum.
Orada masumca duran bir muhrip var.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Yok mu şöyle büyük gelişkin bir arkadaş ya? Savaşalım yani. Şu kruvazör mü? Evet.
The enemy team has taken the lead.
Şuradan da bir zırhlı geliyor. Şu arkadaşa yardım etmeye gidiyorum ben. Tek kaldı orada. Tek kaldı. Umarım sonu olmaz.
Good luck, everyone. Get back!
Evet, bir tane daha zırhlı geliyor oradan. Desteğe gelen arkadaşlar var. Güzel, güzel vurdum. Sinsice yaklaşan bir mahlukat var üstüme doğru. Habersizce, sinsice geldi. Yaklaşıyor. Hadi artık dön, şu toplar bir dönmüyor ya. Çok ağırsın be oğlum. Hadi. Oho. İşte ölümcül toplarımın tadına bakıyor şu anda. O arada buradan da bana çalışıyorlar. Bak, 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 bak. Oğlum hepinize yeterim ben. Tek başıma bir makineyim ben de. Bak, demedim mi sana benimle oynama diye. Şu iki gemi çok tehlikeli. İki tane zırhlının buraya gelmesi. Bölgeyi ele geçirebilirler. Hadi bakalım. Hop. Pala. Güzeldi. Arkadaki gemi hala ölmedi. Niye kimse bize desteğe gelmiyor? Yalnız kaldık. Neyse, yapacak bir şey yok. Savaşacağız. Hadi oğlum.
Güzel. Arkadaki gemiyi de yok ettim. Sıra sana geldi. Hadi bakalım. Oo. Güzel. Güzel gidiyoruz. Şu arkadaki bana çok atıyor. Bana çok atıyor şu arkadaki. Gemi yanıyor. Çok iyi mücadele ediyorum şu anda. Destansı bir mücadele var. Hayatta kalma savaşı resmen. Hadi oğlum. Hadi. Sen de gideceksin yani. Bunun başka yolu yok. Ve işte onu da gönderiyoruz.
Enemy battleship foundered.
Şimdi şu kardeşimizle ilgileneceğiz. Tamam, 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 tamam. Senle de ilgileneceğiz, evet. Şu gemiyi bir onarmama izin ver bana. Lütfen. Hadi bakalım. Ne oldu? Destek isteyelim ya. Acımasızca yağdırıyor toplarımı. Evet, uçak gemisinden destek geldi. Teşekkür ediyorum kardeşim. İyi ki varsınız. Evet, çok güzel yaraladım. Uçak gemisi harika destek veriyor. Adamsın.
Çok güzel bir yara daha aldı benden. Harika. Evet, ikinci toplar menzilden çıktı artık. Biz de böyle savaşırız. Ama seni yok edeceğim. Emin ol. Hadi be. Bir tane daha. Hop. Şimdi sizin için atıyorum bunu. Ah, ıskaladık. Bu sefer oldu galiba. Lan yine mi kaçtın ya? Hay Allah'ım. Bu sefer abi adam dua edip gelmiş yani. Vuramadık şunu ya. Hadi ya. Allah Allah. Abi dur, sen gelme bana doğru. Seninle de ilgileneceğim ama şimdi değil. Bir dakika bekle. Sıranı bekle ya. Halledeceğim. Bak ya. Benim adamımı öldürdü.
Our team has taken the lead.
Tamam, şimdi sende sıra. Şimdi seninle oynuyoruz. Bu arada o bana doğru gelen gemi 4. seviye arkadaşlar. Gel bakalım. Gel. Belanı aradın. Yanlış adama çattın ama. Bunu öğreneceksin birazdan. Birazdan öğreneceksin bunu. Ben şöyle gemiyi hafif çevireyim. Toplara biraz açı vereyim. Bak döndürüyor gemiyi. Bak bak bak. Al bakalım. Seni bitireceğim. O uçağı da düşüreceğim bu arada. O geminin uçağı. Atış menzilini yükseltiyor.
Şimdi. Oo. Ve ansızın gelen bir zafer oldu ama mücadele harikaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun bir tekrarı olsa size gösterirdim ama maalesef oyunun bir tekrarı yok. Nassau <clears throat> Japon zırhları içinde çok iyi bir zırhlı. İşte gördüğünüz gibi oyunun sonunda Gitan'ı yok etmemiz, hedefe isabet 56 tane, hedefe isabet ikinci toplar 139 tane, yangın çıkarma 3 kere, etkisizleştirme 2 kere. Oyun bu şekilde ilerledi. Güzel, keyifli bir oyun oldu. Umarım bu videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Bundan sonraki oyun videolarında farklı farklı oyunlar çekip yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar sizler için. Umarım beğeneceğiniz tarzda oyunlar olur. Eğer sizin de kanal için ya da benim için bir öneriniz varsa yorumlar kısmında bunları belirtmeyi unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.